Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Tonewood amfi modellemesinden bahsedeceğim. İçinde birçok reverb çeşitlerinin ve farklı gitar efektlerinin bulunduğu bir tür mini amfi diyebiliriz. Kutunun içinde bir ara jack bağlantı kablosu, bir adet de mıknatıs mevcut. Buna Brace X diyorlar. Tonewood'un özellikleri arasında başka bir amfiye ihtiyaç duymamamız ama istersek de üzerinden çıkış alabiliyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Yan tarafında pil kutusu, giriş ve çıkışlar mevcut. Kısaca bir bilgilendirme kataloğu. Yakından gösteriyorum ki e, burada ayrıntılara bakabilirsiniz. üç adet bir buçuk voltluk kalem pille çalışıyor. Amfimizi açalım. Evet, buradan efekt çeşitlerini değiştirebiliyoruz. Reverb çeşitlerini görüyoruz şu an. Özellikle reverb çeşitleri gayet güzel. Otomatik wah gibi farklı efektler de mevcut. Diğer knoblardan efektlerin ses seviyesini ve derecesini ayarlayabiliyoruz. Tonewood'la gitar çalmak bayağı bir zevkli hale geliyor diyebilirim. Gitarı elinizden bırakamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Videonun sonunda da kısaca birkaç e, tonunu size duyuracağım. Evet, amfimiz böyle. Şimdi e, diğer mıknatıs yani Brace X'i içine nasıl monte ediyoruz onu göstereceğim.
Mıknatısın içine yerleşme konumu çok önemli arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz şekilde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam tutuyor. Jack'ımızı takalım. Burada da input'a gireceğiz. Reverb'ümüzü seçtikten sonra derinliğini ayarlayacağım. Tonlarına geçmeden önce bu tarz videoların çoğalması için siz de abone olarak katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir test yapalım. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi tonlarına bakalım artık.